Herkese merhaba. Sports Digitale'de çok özel bir program, çok özel konuklar. Voleybol programı hem de Amerikan üniversitelerinden full burs alan 5 tane birbirinden değerli genç kadınımız diyoruz değil mi? Kızımız demiyoruz, kadınımız diyoruz artık değil mi? Ha, niye ben açıyorum? Üniversiteleri ben tanıtacağım. Sonra kendisi de eski bir voleybolcu olan Melisa'ya devredeceğim. Şimdi hemen Harvard'la başlayalım. Harvard Üniversitesi Ivy League spor bursu vermiyor ama akademik burs veriyor ve tabii ki belli bir sporcuda seviyede bir sporcu da olman lazım ve Harvard'ı %100 bursla kazanan değil mi? Çağla var. Tebrik ediyoruz. Şimdi burada 3 tane rakip olacak. Ne yapacağız? Ha? Aynı konferans. NCAA'lerin en eski, en güzel, ben de oradanım çünkü ama Illinois. Hakikaten çok özel bir konferanstır. Big Ten konferansı en eski konferanslardan, en prestijli konferanslardan biri ve akademiyle sporu en iyi dengeleyen konferanslardan biri. Wisconsin, Michigan State sarı lacivert değil, yeşil beyaz değil mi? Ve Indiana rakip olacaklar. Wisconsin geçen sene NCAA şampiyonuydu. Michigan State basketbola Magic Johnson kazandırdı. İnşallah voleybola da senin de lakabın Magic olur. Indiana'da hakikaten sadece Indiana, Isaiah Thomas basketboldan örnek vermek gerekirse hepinize bol şans. Ve Stanford. Yani Stanford'ı nasıl tarif edeyim? Yani baban sana bir kredi kartı verdi, limiti yok. Hakikaten Amerika'nın en prestijli. Sizin hepinizin okulları zor bu arada, söyleyeyim size. Hazır mıyız? Özveri, değil mi? Disiplin, pes etmek yok. Hepinize çok çok büyük başarılar diliyorum. Ve Melisa, 40 kez milli yok. <laughs>
Şimdi Gülce Güçtekin'den başlayalım. İlk sezonunu geride bıraktın Gülce. Tabii kariyerine nasıl başladın, spor kariyerine nasıl başladın falan bunların hepsini soracağım ama Wisconsin Üniversitesi'nde geçirdiğin ilk dönem nasıldı? Hem antrenmanlar hem eğitim, ikisini bir arada tutmak, yani nasıl bir deneyim oldu senin için?
Bu sene benim için çok ilginç bir tecrübeydi diyebilirim. Milli takımdan dolayı takıma çok sonra katıldım ve katıldığım andan itibaren yoğun bir antrenman temposu ve maç temposu içinde buldum kendimi. Takıma alışmak biraz süre oldu ama takım arkadaşlarım gerçekten bu süre boyunca bana aşırı yardım ettiler. Takımımı çok seviyorum, koçları çok seviyorum. Beni orada asla yalnız hissettirmediler hiçbir şekilde. Ben Covid sezonundan sonra okullar online olunca okul serüvenim çok oldu diyemem. Ve Amerikan sistemiyle Aslında hiçbir fikrim yoktu. Okul sistemi nasıl ilerleyecek hiçbir bilgim yoktu. Benim için hani bu zor bir dönemdi. Çünkü hiçbir şey bilmediğim bir sistemin içinde bir başarı elde etmeye çalışıyordum. Zordu ama işte dediğim gibi takım arkadaşlarım olsun ya da okuldaki akademik öğretmenler olsun bu konuda bana yardım ettiler. Zordu çünkü haftada 2 gün maç oynuyoruz. Zorlayıcı bir ortam. Herkes çok istekli. Yani biz her maçı 8.000 kişinin önünde oynuyoruz. O yüzden çok çalıştık. Takımca da çok çalışıyorduk. Onun dışında okul ödevleri, okula gitmek, hava şartları <laughs> diyebilirim. Ben biraz sıcak seven bir insanım. Wisconsin'de soğuk bir yer. O yüzden zorlayıcıydı ama ben çok mutluyum. Çünkü bunu başardığımı düşünüyorum. Ama takım arkadaşlarım ve koçlarım olmasa bunu yapamazdım.
Peki spor kariyerin nasıl başladı? Yani ilk olarak ben bir sporcu olmalıyım ne zaman dedin? Yani kendinden bahset bize.
Ben çok enerjik bir çocuktum. Annem çok sıkılmıştı sanırım koltukların tepesinde koşmamdan. O yüzden 2012'de işte Fenerbahçe Spor Okulu'nda başladım. Ya sırf böyle hani enerjimi atayım, eve daha yorgun geleyim diye ama annemin planları biraz suya düştü. Çünkü voleybol bana daha çok enerji veriyordu. Ben işte voleybol başladım. Sonra Fenerbahçe Spor Okulu o sıralar kadınlar sadece maça gidebiliyordu. Bir yarış düzenlediler, koşu yarışı. Ben o koşu yarışında birinci oldum. Sonra bana şey dediler, sen hem voleybola git hem de atletizme de git. Sabah 8'di sanırım seansına gidiyordum. Sonra işte 1,5 saat voleybol oynuyordum. Sonra oradan çıkıyordum, atletizme gidiyordum. Sonra akşam 5'te de altyapı antrenmanı vardı. Altyapı antrenmanına gidiyordum. Hani bunu bayağı 1,5 sene boyunca bu düzende yaptım. Ama sonra karar verdim ki hani voleybol hani daha ağır basıyor atletizme. Çünkü ben takım içinde olmayı, arkadaş edinmeyi ve sosyal bir insanımdır. O yüzden voleyboldan devam ettim. Seneler ilerleyince de hani birden kendimi ciddi bir programın içinde buldum. Böyle olunca da hani voleybolu bırakamadım. Voleyboldan vazgeçemedim. Bu şekilde ilerledi yani serüven.
Peki şunu merak ediyorum. Eğitimde de çok iyi olmalıyım. İkisini o yoğun eğitim temposu sonuçta gittiğin üniversiteye belirli bir not ortalamasına sahip olman gerekiyor. Belirli bir İngilizce düzeyine sahip olman gerekiyor. Hani bu ikisini idare etmek ya şu an gerçekten çok hani yoruldum dediğin anlar olmuştur diye düşünüyorum. Hani bunlardan biraz bahseder misin?
Ya bence buradaki bütün arkadaşlar çok fedakarlık vermiştir diye düşünüyorum. Çünkü benim bir sürü arkadaşım var liseden. Onlar mesela okul bitince yemek yemeye giderlerdi beraber, ders çalışmaya giderlerdi. Ben antrenmana giderdim. Antrenman 10-11 gibi biterdi. Ben gelirdim eve, uyurdum. Sabah 5'te kalkar, ders çalışır, sonra okula giderdim. Bizim sürekli bir disiplin içinde bir programlı olmamız gerekiyor eğer başarılı olmak istiyorsak. Ve bunun için de gerçekten ciddi bir fedakarlık ve ciddi bir psikoloji lazım olduğunu düşünüyorum.
Tabii hani bunun geri dönüşlerini alıyoruz yani ve hani bu geri dönüşleri aldığımızda o duygu bizi daha da bir sonraki seviyeye attığını düşünüyorum.
İlk olarak 2013'te Minik Kızlar Şampiyonluğun var. Bir de en son olarak sanırım 2022'de U21 Avrupa Üçüncülüğü en iyi libero ödülünü almışsın. İlk aldığın ödülde ne hissettin? İşte bu aralardaki başarıların, bunları da bize anlatır mısın?
Yani minik kızları hatırlıyorum gerçekten. <laughs> O zaman libero sistemi yoktu. O yüzden ben de yani smaçör, pasör her şeyi oynuyordum. Yani gerçekten ben bir de yaşıtlarıma göre de daha minyon bir insandım. Zaten voleybolu hani arkadaşlarımla oynadığım için benim için hani hobiydi yani. O hobiyle de böyle bir başarı almak, bir şeylerin daha farkına varmaya başladım. Hani bu başarı çok hoşuma gitti. Daha çok çalışmaya başladım. Daha çok başarılı olmaya başladık. Bu zamana kadar da hem Fenerbahçe olsun hem milli takım olsun bence çok güzel başarılar elde ettiğimizi düşünüyorum. Yani her gittiğimiz turnuvada bir madalya aldık yani. O yüzden işte çalışınca o emeğin karşılığını görmek insanı çok mutlu ediyor. Umarım bunun devamı da gelir.
Gerçekten ben de çok gururlandım. İnşallah başarıların devamı zaten eminim ki gelecek. Başarıların daim olsun diyelim. O zaman Nil'e geçelim. Nil Okur Michigan Üniversitesi'nde ilk sezonunu geride bıraktı. Peki kimdir Nil?
Voleybola ben 2. sınıfta başladım. Açıkçası hani ben hiçbir zaman hani annemin yanına gidip ben voleybola başlamak istiyorum demedim. Bir de biraz ablam sayesinde oldu çünkü ablam hep voleybol, yani o zaman voleybol oynuyordu ben 2. sınıftayken. Ben hep onun antrenmanlarına gidiyordum, onları izliyordum. İşte onlar ısınma yaparken ben de kenarda <laughs> onları taklit ediyordum. Annem de işte dedi seni de yazdıralım ama hiç böyle hani profesyonel olarak değil de hani bir hayatında uğraşacağın, yani bir hobin olsun diye beni yazdırdı. Bu şekilde voleybola başladım. 8. sınıfta ilk armasına seçildim ve o zaman gerçek olarak voleybol kariyerim başladı diyebilirim. O sene ilk armasında İstanbul olarak birinci olmuştuk, Türkiye birincisi. Sonra ben hani aynı kulübe devam edeceğimi düşünmüştüm bir dahaki sene içerisinde de. Annem bir gün lise sınavına girmiştim. Lise sınavından çıktım. Annem dedi ki seçmelere gidiyoruz. Çantanı hazırladım, Fenerbahçe'ye seçmeye gidiyoruz dedi. 9. sınıfta Fenerbahçe'ye başladım. Lise sona kadar. Ondan sonra da Michigan State'e geçtim.
Antrenmanlar hem yine tekrar yoğun bir eğitim. Yani ikisini nasıl idare ettin? Tavsiyelerin nelerdir? Nasıl başa çıktın bununla?
Açıkçası ben biraz Gülce'nin tersine bana çok rahat geldi. Çünkü ben İstanbul'dayken, yani Türkiye'deyken çok yoğun bir tempo içerisindeydim. Çünkü mesela benim okulum, bazı okullar taviz veriyor sporculara. Devamsızlık olsun, işte not olsun, hiçbir şekilde yardım etmediler bana. Antrenmanlar yoğun geçiyordu. Mesela Gülce'nin de bahsettiği gibi mesela arkadaşlarım hani dışarı çıkabiliyordu okuldan sonra veya ne bileyim bir yerlere gidebiliyorlardı ama benim hep <laughs> antrenmanım oluyordu. Ben de gidemiyordum. Özellikle okul gezilerine hiç katılamıyordum. Çünkü maçlarımız oluyordu. Michigan State'e geçtikten sonra aşırı rahatladım. Çünkü gerçekten kaldığımız yer Maç oynadığımız yer ve antrenman yaptığımız yer yürüyerek 10 dakika. O açıdan çok rahat oldu ve antrenmanlarımız hep bütün takımın ders saatlerine göre ayarlı. Sabahları antrenman yapıyoruz. Ondan sonra herkes derslerine gidiyor.
İnanılmaz bir tempo. Tebrik ediyorum hepinize. Hangi bölümde okuyorsun bu arada, sana da sormak isterim.
Ben Computer Science seçtim. Daha tam alan derslerimi almaya başlamadım. Şimdi ikinci dönem almaya başlayacağım. Yani herkese işte soruyorlar hangi bölümü okuyorsun? Computer Science deyince herkes işte çok zor, nasıl yapacaksın falan diyorlar. Ama gerçekten orada derslere aşırı yoğun bir şekilde yardım ediyorlar. Sadece sporcuların gittiği çalışma alanı var. İşte orada 8 saat geçirmek zorundasın. Ondan sonra sana tutor denilen özel hocalar var. Hepsi yani çok yardım ediyor.
Peki ikinize son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi ikiniz de yurt dışında çok iyi üniversitelere gidiyorsunuz. Ve Türkiye'de de sonuçta belli bir eğitim ve belli bir spor eğitimi de aldınız. Siz arasındaki farklar nelerdir?
Türkiye'de zor olduğunu düşünüyorum çünkü kulüplerin çok yardım ettiğini düşünmüyorum. Genellikle biz sporcular bunun için çok çabalıyor. Ama böyle bir sistemimiz de yok. Çünkü İstanbul gibi bir şehirde bunu yapmak da aslında çok zor. Çünkü her kulübün yeri belli ve her okulun yeri belli ve İstanbul trafiği diye bir gerçek var. Ama Amerika'da Nil'in de dediği gibi bütün yerler birbirine çok yakın. Yani bizim spor salonumuzla dersliklerin arası gerçekten 10 dakika. Büyük bir zaman farkı ve bunu ayarlamak çok kolay. Ama İstanbul çok büyük bir şehir ve bunu yapmak çok zor.
Çok güzel bir yerden örnek verdi. Çünkü benim okulum Çekmeköy'de ve antrenman yaptığım yer Dereağzı'ndaydı. Annem götürüyordu sağ olsun. <laughs> Zaman yok. Gidiyordum, gittiğim gibi üstümü falan değiştiriyordum. Yemeğimi de arabada yiyordum. Okul, kulüp, işte voleybol uyumu olaraktan yani gerçekten çok güzel bir soru sordunuz. Çünkü benim yani Amerika'ya gitmek istememin bir sebebi de hem voleybol oynayıp hem de iyi bir eğitim almak.
O zaman İpar'dan devam edelim. İpar 2023-2024 sezonunda eğitim kariyerine Stanford Üniversitesi'nde başlayacak. Bu arada şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. NCAA'de 344 okul mücadele ediyor. Wisconsin 4. sırada, Stanford ise 5. sırada yer alıyor. İpar Kurt kimdir? Spor kariyerine nasıl başlamıştır? Biraz bize kendini böyle özetle anlatırsan.
Ben de voleybola 2. sınıfta 8 yaşında başladım. Aslında böyle voleybolcu olayım gibi bir kaygım yoktu o zaman. Sadece arkadaşlarım gidiyordu. Beden eğitimi öğretmenim hani beni teşvik etmişti. Ben de onlarla vakit geçireyim, biraz enerjimi atayım ben de eve gitmeden önce diye sosyal bir aktivite olarak yapıyordum. TED Koleji'nde başladım ben. O zaman orada okuyordum. Fenerbahçe'ye gelmem de şöyle oldu. Arada bir İlbank serüvenim oldu. İlbank'la zaten ilk voleybolun içerisine gerçekten girmeye başladığım seneler o zamandı. Sonrasında ben liseyi zaten İstanbul'da kazanmak istiyordum. İyi okullardan bir tanesine gitmek istiyordum. Şu anda da Robert Koleji'nde okuyorum. 8. sınıfta o yüzden İstanbul'a taşındık. Fenerbahçe'de zaten örnek aldığım sporcuların olduğu bir kulüptü. O yüzden hem milli takımdan arkadaşlarım vardı, hem A takımında çok beğendiğim, izlediğim, sürekli takip ettiğim voleybolcu ablalarım vardı. O yüzden Fenerbahçe'ye geldim. İlk başta altyapısında başladım tabii ki Fenerbahçe'nin. Sonrasında şimdi 4 yıldır, bu 5. yılım Fenerbahçe'nin A takım formasını giyiyorum. O yüzden büyük bir gururla taşıyorum aslında formayı. Milli takım serüvenimiz var zaten. Yazın başlayan ve devam eden bir dönem bu. Sürekli turnuvalar oynuyoruz. Oradaki atmosfer de çok güzel. Hem milli takımda hem Fenerbahçe'de oynamayı şu anda çok seviyorum diyebilirim.
O zaman sana Fenerbahçe Spor Kulübü ile alakalı bir soru yöneltmek istiyorum. Ben de bu arada <laughs> Fenerbahçeliyim. Kulübün çatısı altında bir sporcu olarak neler söylemek istersin?
Fenerbahçe benim ailem oldu. Hem taraftarı, hem sporcuları, hem antrenörleri, yöneticileri hepsi beni çok destekleyen insanlardı. Altyapısından çıkardığı sporculara özellikle taraftarımız çok destek veriyorlar. Bizi hani ön planda tutmaya çalışıyorlar. Ayrıca buradan başta Sayın Başkanımız Ali Koç, yöneticimiz Simla Türker Beyazıt olmak üzere bütün antrenörlerimiz, takım arkadaşlarım, ablalarım hepsine çok teşekkür ederim. Yani benim bu noktaya gelebilmemde hepsi bana çok yardımcı oldular. Çünkü zaten hani Gülce'nin de bahsettiği gibi İstanbul'da hem voleybol oynayıp hem okul okumak çok zor bir iş. Yani ben Robert Koleji Beşiktaş'ta, bizim antrenman yaptığımız yer Kadıköy'de. Yani arada sürekli bir köprü geçmek zorundasınız. Hem sabah hem akşam. Ve trafik gerçekten çok yoğun oluyor.
Köprüden her şey, yani yolun uzunluğundan ziyade zaten trafik, ulaşım.
Köprü trafiği çok gerçekten kötü.
Evet.
Sabahları kulübüme teşekkür ederim. Yani antrenmanlara katılamıyorum okula gitmem dolayısıyla. Ama sabah yaptıklarını mesela antrenörüm akşam tamamlamama izin veriyor. Normal akşam antrenmanları hani takım antrenmanına girmeden belli bir süre önce geliyorum. Sabah yaptıklarını tamamlıyorum. Sonra normal takım antrenmanına giriyorum. Biraz geç bitiyor normal antrenman saatine göre çünkü fazla birazcık antrenman yapmış oluyorum. Bu 5. senem ve artık biraz alıştım diyebilirim hani bu tempoya. Biraz yoğun geçiyor ama güzel ve eğlenceli oluyor.
2020 finalinde 28 sayı attın, değil mi?
Evet, doğru.
Evet. Neler hissettin? Yani benim bile tüylerim diken diken oldu şu an.
İlk oynadığımız o en değerli sporcu ödülünü aldığım zaman Avrupa finali oynuyorduk ve herkes oraya o maçı kazanmak için çıktı. Hala ben düşününce, yani o maçı tekrar izleyince bile tüylerim diken diken oluyor. Aynı duyguları tekrardan hissediyorum. Geçen sene Avrupa finalini çok küçük bir farkla kaçırdık. Resmen elimizin ucundan gitti diyebilirim. Buna rağmen hani en iyi pasör çaprazı ödülünü almak o madalyanın yanında benim için hani ayrıca bir mutluluktu. Ama tabii ki oraya hani takımca birlikte madalya almak için çıkıyoruz. 3. olduk. O da bizim için ayrı bir gururdu.
Peki sana da aynı soruyu soracağım. İşte eğitim, antrenman, yani ikisini İdare etmek çok zorlu bir süreç. Hani bunu başardın. Bu senin için neler? Hani tabii ki bir olumsuzlukları da olmuştur. Hani sonuçta hepiniz sosyal hayatınızı bir kenara bırakıyorsunuz. Sürekli çalışıyorsunuz, antrenmandan çıkıyorsunuz, derslerinizde çalışıyorsunuz falan. Hani nasıl bir süreçti?
Ya açıkçası bir seçim yapmak zorunda değilsiniz. Hani bunu başarabilen insanlar varsa siz de yapabilirsiniz. Evet, gerçekten zor ve belli özveriler yapmak durumunda kalıyorsunuz. Hani o trafiği çekmek, yolda yemek yemek ki bunların hepsini ben de <laughs> yaşadım Nil gibi. Bütün ödevlerim, mesela takımca deplasmana gidiyoruz, ben uçakta ödev yapıyorum yani. Bunu yapabilmek, bunu içselleştirmek aslında birazcık ilk başta zorluyor. Ama alıştıktan sonra ve açıkçası biraz da kulübümün desteği de var. Hani başka bir kulüpte oynuyor olsaydım belki de bunları yapamazdım. Hem okul hem kulüp birlikte yürümesi şansa bağlı değil. Hani belli şeyler, örneğin işte milli takıma gidiyorsunuz, yaz tatiliniz 3 ay yok yani. Bir hafta maksimum yapıyorsunuz, yapmıyorsunuz o da. Sezon içerisinde aynı şekilde sürekli antrenman yapıyorsunuz, bir okul temposu var, ödev, sınav, hani bunları yetiştirmek durumunda kalıyorsunuz. Ama alıştıktan sonra, yani bu düzene bir şekilde oturttuktan sonra yapılamayacak bir şey değil.
O zaman Melisa'ya geçelim. Melisa, Indiana Üniversitesi'nde ilk sezonunu geride bıraktın. Nasıl bir süreç, nasıl adapte oldun, nasıl kendini motive ettin?
Adaptasyon sürecim biraz zor oldu aslında çünkü farklı bir ülkeye gidiyorsunuz, hiç bilmediğiniz bir kültür, bilmediğiniz insanlar. Çok bir de aileden de uzak olunca çok daha farklı oluyor. Her şeyi tek başınıza halletmeniz gerekiyor. Artık bir bireysiniz, bu yüzden başta zor oluyor. Ama antrenörlerim, koçlarım, tüm takım arkadaşlarım sağ olsun çok yardımcı oldular. Zaten burada da Türkiye'deyken eğitimle spor hayatını bir arada yürütmek de çok zordu. 10'da antrenmanım bitiyordu. Oradan eve gidiyordum, evde yemek yiyordum, ders çalışıyordum, çok geç uyuyordum. Sonra kalkıyordum. Tekrardan aynı programa, aynı şeye girdiğim zaman alışmış olduğum bir şekilde gittim. Orada da zaten her konuda her şeyin ayarlanıyor. Ders programların hepsi antrenman programına göre ayarlanıyor. Ama tabii ki international olduğumuz için, uluslararası öğrenci olduğumuz için daha zorlukları oluyor. Farklı bir ülkede olduğunuz için farklı insanlarla tanışıyorsunuz. Tamamen farklı bir ortamda. Zor oluyor ama sonunda tabii ki değiyor buna. Çok mutluyum şu anda. Çok da alıştım.
Peki kariyer hedefin nedir şu an?
Şu an aslında daha karar vermedim. Ne yapacağımı da aslında bilmiyorum. Amerika'da da böyle bir sistem var. Aslında karar vermenize gerek olmuyor. Hani bölüm olarak daha karar vermedim. İleride ne yapacağımı bilmiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum ki hani voleybol tabii ki oynamak istiyorum. Aynı zamanda da eğitimi aynı anda yürütmek çok güzel bir şey. Burada zaten kolej ligine gidiyorsunuz. Oradaki okullar size bu imkanı veriyor. Profesyonel gibi oynuyorsunuz. Tamamen profesyonel imkanlar sunuyorlar. Bu yüzden karar verme aşamasına daha gelmedim. Ama bakalım, göreceğiz. Bunu o zaman söyleyecek. <laughs>
Profesyonel imkanlar dedin. Peki bunu biraz bize açar mısın?
Şöyle söyleyeyim, okul zaten size her konuda tüm her şeyi sunuyor. Kıyafetlerden tutun, her şeyiniz çok marka. Yemeklerinizi ayarlıyorsunuz, size liste sunuyorlar, oradan seçebiliyorsunuz. Özel jetlerle uçuyorsunuz. Özellikle aynı konferansta olduğumuz için arkadaşlarım da biliyordur. Sadece takıma özel uçakla uçuyoruz her yere, maçlara. Çok rahat oluyor. Programlarda aynı şekilde antrenmanda antrenörler ne yapmamız gerektiğini sürekli iletişim halindeyiz. Sürekli konuşuyorlar. Şu konuda eksiğin var. Sürekli bize bir program, bir istatistik veriyorlar. Buna göre üzerimiz, hatalarımızın üstüne düşüyoruz. Bu konuda gerçekten çok güzel. Hani buradaki A takımlar gibi orada da kolej liginde de profesyonel imkanlar sunuyorlar size her konuda. Oradan zaten bir şekilde bir şeyler kapıyorsunuz ve bu şekilde de gelişiyorsunuz.
Çağla'ya geçelim. Çağla Bayraktar Harvard Üniversitesi'nde 2023-2024 döneminde eğitim kariyerine başlayacak. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Aslında benim de sporla tanışmam Gülce gibi oldu. Yani ben de hep sporun içindeydim. Voleyboldan önce yüzme yaptım, futbol oynadım, basketbol oynadım, bir sürü spor yaptım. Ama ciddi anlamda spor yapmam voleybolla oldu ve 11 yaşındayken Vakıfbank Spor Kulübü'nde oynamaya başladım. Aslında burada arkadaşlarım bahsettiği gibi benim de bir mücadelem oldu ve bence bu voleybol için verdiğim mücadelenin spora olan ve aşkımı körüklediğini düşünüyorum. Ben 11 yaşındayken kendim Vakıfbank'a gidip gelmeye başladım ve hani çok erken saate kalkıp okula gidiyordum. Sonra gece geç saatlerde Kadıköy'de kendim dönüyordum ve hani ailemin ulaşım sağlama imkanı yoktu. Orada bayağı bir mücadele verdim ve yaklaşık 5 yıl kadar Vakıfbank bünyesinde oynadım. Daha sonra lise çağına geldiğimde 10. sınıfta çok büyük bir risk alıp Amerika'ya gitmeye karar verdim. Aslında hep hayalimde olan bir şeydi ama nasıl gideceğimi bilmiyordum. Sonra bir değişim programından tam burs alarak Amerika'da hiç bilmediğim, tanımadığım bir ailenin yanında kaldım. Çok büyük bir şans oldu benim için. Orada da voleybol oynama imkanım oldu. Kulüpte ve okulda oynadım. Daha sonra döndüğümde de Fenerbahçe Spor Kulübü'nde 2 yıl kadar oynadım. Arkadaşlarımın hepsiyle oynadım. Çok güzel bir deneyimdi benim için. 2 yıl kadar oynadıktan sonra şu anda da Beykoz Spor Kulübü'nde voleybola devam ediyorum.
Herhangi bir gününü bana anlatır mısın? Şu an çok merak ettim. Mesela bir gün kalkıyorsun, neler yapıyorsun?
<laughs> Ya benim günüm çok erken başlıyor. Yaklaşık 6-6.30 gibi kalkıyorum. Direkt serviste okula gidiyorum. Okulda 9 dersim oluyor ve hani gerçekten çok yoğun bir tempodayım aslında. Çünkü okulda da buradaki tüm arkadaşlarım gibi akademik anlamda kendimi zorluyorum. Sadece bir sporcu gözüyle bakmıyorum kendime. Bence hani her konuda donanımlı olmamız gerekiyor. Dolayısıyla okulda da çok yoğun bir tempodan geçiyorum. Evet, okulum 4'te bitiyor. Oradan direkt çıkıp antrenmana gidiyorum. Ve 2-2,5 saatlik bir antrenmanım oluyor. Şu anda Beykoz Spor Kulübü'ne gidiyorum ve Beykoz'dan otobüsle Kadıköy'e dönüyorum. Döndüğümde de direkt ders çalışmam gerekiyor. Çünkü hani başka çalışacak vaktim yok. İşte gece 2-3 <laughs> O saatlerde uyuyorum.
Çok zorlu bir süreç ama güzel bir başarı. Şimdi asıl benim burada kapatmadan önce söylemek istediğim birkaç bir şey var. Türkiye'den baktığımız zaman spor kariyeri ve eğitim hayatını birlikte yürütmek böyle imkansız gibi bir şey duruyor yani. Hani sanki böyle ikisi arasında bir seçim yapmamız gerekiyormuş gibi. Bizzat ben de yaşadım bunu. 7 yaşında başladığım tiyatro kariyerime. Lise sınavına hazırlanacağım, işte güzel bir lise kazanmam lazım ki güzel bir üniversiteye gideyim gibi psikolojiyle bıraktım ve haldır haldır lise sınavlarına hazırlandım. Hani sizleri görünce bir daha dedim ki keşke bırakmasaydım. Hani ikisini de yapabilirmişim. Benim gibi birçok örnek var ama sizin gibi olmak isteyen de birçok insan var. O yüzden şu an sizi izleyen, sizin gibi kızlarımıza neler söylemek istersiniz? Böyle sırayla alayım ve böyle veda edelim.
Ben şahsen bunu kendi başarılarımı, bu zorlukları insanlara gösterirken gurur duyuyorum ve herkes yapabilir. Sadece istemek yeterli ve motivasyonunuzu korumanız lazım. Asla yılmasınlar. Annem hep bana şey der, bu hayatta hiç zorluklarla karşılaşmayacaksan bence gerçek başarıyı elde edemezsin. O yüzden zorluklar her zaman hayatta olacak. Önemli olan bunun üstesinden gelebilmek.
Olması gereken her şeyi söyledin ama sizden de birer cümle almak istiyorum. Çünkü gerçekten inanılmaz bir şey başarıyorsunuz ve herkesi böyle motive olsun istiyorum. Yani benim yaptığımı yapmasınlar istiyorum.
Bakıldığında başarı hani sadece başarıyı görüyorlar ama perde arkasındaki zorluklar kesinlikle başarıdan benim için daha önemli. Ve bu yolda gerçekten çok fazla özveri gerekiyor.
Benim söylemek istediğim şey mesela Amerika'daki okullar tek bir perspektiften bakmıyor insanlara. İşte hem voleybol hem eğitim mesela. Ben kendi bireysel özelimde konuşmam gerekirse önce eğitim olarak bir kabul görmem gerekti üniversiteden. Sonrasında bana sporcu olarak bir teklif verebiliyor duruma geldiler. Bunu önce başarmak için ikisini de Türkiye'de hani belli bir seviyede yapabiliyor olmak gerekiyor. Çağla da dedi işte 6.30'da kalkıyorum servise biniyorum. Ben de 6'yı 10 geçe servise biniyorum. Yani genelde uykumuzdan işte arkadaşlarımızla geçirdiğimiz vakitten çok fazla özveri veriyoruz ve bu aslında bizi daha da güçlü yapıyor. En sonunda milli takımlarda, kulüplerde edindiğimiz başarılar, bunların hepsi bu zorluklara aslında direnebildiğimiz, ayakta kalabildiğimiz için oluyor. O yüzden bu zorluklarla karşılaştığınızda pes etmek yerine aslında onlarla savaşıp hani daha fazlasını istemek sizi bir adım öteye götürüyor.
Ben de aynı şekilde. Bence disiplin çok önemli. Her ne kadar zor olsa da biz başardık. Bence herkes başarabilir. Ben hatırlıyorum eve çok ağlayarak geliyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum. Sürekli çalışıyorsun. Antrenmana gidiyorsun, antrenmandan çıkıyorsun. Bir sosyal bir hani hiçbir şekilde arkadaşlarınla görüşemiyorsun. Sosyal aktivite yapamıyorsun voleybol dışında. Ama bunlara kesinlikle değiyor.
Kesinlikle gerçekten Amerika'daki okullar size bir birey olarak bakıyorlar. Sadece bir sporcu ya da öğrenci gibi değil. Mesela Ben yine lisede orada okuduğum süreçte voleybol takımındayken arkadaşlarımın matematik notları düştüğünde antrenmana alınmıyorlardı kesinlikle ve ders çalışmaya gönderiliyorlardı. O yüzden hani benim de Amerika'ya gitmek isteme sebeplerinden bir tanesi bu ikisinin çok iyi dengelenmesi. Hayallerinden vazgeçmeme konusunda şeyi söylemek istiyorum. Gerçekten muhtemelen birçoğumuz bu sürece başladığında bunun nerede biteceğini bilmiyordu ve aslında ertesi günü göremememize rağmen bir şeyler için, bir amaç uğruna çok fazla fedakarlık yaptık. Benim kişisel olarak çok fazla uykusuz gecem oldu. Çünkü önümü çok görmüyordum. Hani gelecek kaygım çok fazla vardı. Ama yine de bir mücadeleniz olduğunda, 11 yaşında otobüslerde <laughs> süründüğünüzde ve hani gerçekten 3 saat o psikolojik baskıyla antrenman yaptığınızda o içinizdeki gücü fark ediyorsunuz ve gerçekten bir şeyler için mücadele etmeye devam ediyorsunuz. Amerika'da okuma hayali olan varsa, sporcu olma hayali olan varsa bu kesinlikle kendinizle ilgili bir şey. Yani yapmak istiyorsunuz ve onun için mücadele veriyorsunuz ve bir şekilde oluyor gerçekten. Ve hani mesela ders çalışma konusunda da benim hayalim hep şeydi. Hani arkadaşlarım bana diyordu ki Çağla neden bu kadar çalışıyorsun? Hani sporcusun, bir şekilde gidersin, artık rahatla arkadaşlarına gez falan. Ben hep hani çok idealist yaklaşıyordum. Gerçekten hani bu ülke için faydalı bir şeyler yapmak istiyorum. Ya belki Harvard olur, Stanford olur, ne bileyim arkadaşlarımın Wisconsin olur. Ama önemli olan gerçekten bence çok çalışmak, bir amaç uğruna çalışmak ve bir şekilde hayaliniz gerçekleşiyor.
Ağzınıza sağlık. Hayatınız boyunca başarılarla dolu, musmutlu bir ömür diliyorum. Bize anlattıklarınız için de çok teşekkür ediyorum. Ve görüşmek üzere diyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.